Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngonito oynayacağız. Ee, şimdi dans ediyoruz. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Ha, başladı. Tam da zamanına denk geldi. Ben dün video atacaktım da atamadım. Şunu açtım ben. Göz kırpma. Bunda arkamıza ışınlanıyor ve stamina yiyor galiba. Oyun e, saklanma üzerine bir oyun yani. Kılık değiştiriyor suçlular. Polisler de onu yakalamaya çalışıyor. Şimdi zaten göreceksiniz. Lava düştüm. Burada mini game vardı. Çünkü çok çünkü çok mini game. Bu çok mu açık bunun ya? Bak şöyle kısarım. İyi kıstım. Şimdi bakın burada polisim ben. Şimdi o onları eser çağıracaklar. Hırsızlar. Biz de onları öldürmeye çalışacağız. Arkadaşlar ben bir tane bıçak aldım. Bu bıçağı almak istiyorsanız oyun başlamadan önce şurada promo promo code diye bir yer var. Şu o tıklıyorsunuz. Oraya F'si büyük Frost Bite yazıyorsunuz. Ve oradan rejim dediğinizde size benim aldığım şimdi bıçak gelecek. Bakın şu bıçak. Bu bıçak. Şimdi bakın bu oyunda en önemli şey bot gibi oynamayanları öldürmek. Çünkü bu oyunda botlar var ve onlardan kaçmayı, onlardan saklanıyorlar. Ben şimdi eserleri koruyacağız. Bakın şöyle fake atıyormuş gibi yapacağım. Hmm, benim kostümüm. Ne yapıyorsun kankik? <gasps> Bir tanesi Real top, Real Pro toprak. İki eser mi kaldı? O zaman bu A'ya gitmiştir. <gasps> Bu da birisi kılık değiştirdi. Hiç. Nasıl ya? Orada birisi duman oldu gitti. Gerçekten. Bu da birisi kılık değiştirdi. <gasps> Dur gördüm gördüm. Öldüm. Git. Pezu. Hayır. Gelsene alayım. Alamadım ki. Öldük. Bunu kazanamasak da bir dahakine kazanacağız. Emin Aslan kardeşiyle. Neden o tamamlamak için on sekiz saat on sekiz dakika. Oha. Hmm. Normalde sizde başlangıçta ne oluyor onu gösteremiyoruz galiba. Yok o. Real toprak pro. Hmm. Yok ben istemem ya. Benim kodlu şeyim vardı.
Şimdi insanlar çıldıracak, çok güzel bir şey gördü. Ne yapalım, benim Frostbite'ım var. Bir tak. Arkadaşlar bunda öldürdükleri kişiler polislerin şey oluyor. Hani kafes haline giriyor. Kafese giriyorlar. Diğer suçlular onları kurtarabiliyor. Ve şu anda hükümlüyüz. Yani ben suçlu diyeceğim de hükümlüyüz. Şimdi size göstereceğim. F'ye basarak birisinin kılığını alabiliyoruz. Bakın polis. Kim? En sona ben mi varım? Aynen, en sona ben varım. Bakın şimdi bunların görünümünü alabiliyoruz. Onlar e, bizim haricimizde birilerini vururlarsa ölüyorlar. Yani beş defa vurma hakları var diye biliyorum. Veya üç veya beş. Aşağıda yazıyor, bizim beş canımız var da. Bakın şimdi bot gibi oynayacaksınız. Benim taktiğim duvara yürüme. Çünkü yani hiç hiçbir insan duvara neden yürüsün ki? Böyle normal oynar. Böyle. Anladınız mı? Taktiği. Ve şey capture etlendi. Ben hemen şuradan dönüştüm. Enerjimi yeniledim. Hop, şuradan bir tane daha dönüştüm. Polislerin bulmadan, hemen bizi bulmadan şu adamı da çıkarmam lazım benim. Ama çok polis var. İki. Şöyle oynamaya çalışıyorum. Aa, ne oldu ya? Oyun dondu. Ha, yanlışlıkla buradan da kayıt aldım. Kaç, kaç. Kaçıyorum hemen. Şunu da şunu da kurtarırım. Kurtar, kurtar, kurtar. Hop. Hepinizi kurtardım. Hemen şuradan kılık değiştirdim. Hop. Şuraya ışınlan. Hop. <gasps> Beni nasıl yakaladı ya? Ben az önce ışınlandım. Kurtarın beni. Kimse yok mu? Ben iki kişiyi kurtardım. Size yazıklar olsun. Hadi kurtar beni. Ben seni kurtardım. Allah. <laughs> Heh, tamam. İyi. Teşekkürler arkadaşım. Hemen şuradan birisinin kılığına girmem lazım. Girdim sonunda. Teşekkürler.
Evet, büyük kalmış. Şimdi. Bakın böyle yaptığınızda önde bir tane adam işareti çıkıyor. Oraya ışınlanıyoruz. Çok güzel olmuş o. Ne yapacağız? Hmm. Ba- bir bak gibi bir şey yaparak mı yapsak? Hadi kurtarıyorum seni. Hadi. Geldim. Bakın o özellik çok işe yaradı. Gel. Hop. Senin kırını aldım. Kimse de görmedi. Bunu açalım hemen şöyle döne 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 döne. Hop şunları da açalım. Sonra dönüşelim. Kazandık. Ağlayın. Helal. Kazandık. Bak iki kişi ben oynamışım. Bir tane neymiş bu polis M V P. Bu da Prisoner M V P. En iyi ben oynamışım. E, polis olarak, şey olarak. Bakın M V P en iyi oynayanı. Yani. Ben zaten bu özellik güzelmiş çünkü takız tam ne yapacaksın? Şunu da koyalım bakalım ne var? Hmm. Yok ben bir şey istemem. Benim prospektim güzel. Oraya seçiliyor. İnşallah robot olurum ya. Ben robot olmayı çok seviyorum. Yaşasın robotum. Soyguncusun. Ben o özelliği çok sevdim. Işınlanıyoruz ya. Adam ışınlandım görmedi beni. Çok mutlu. Alarm çalıyor. Hemen bir yerlere kaçmamız lazım. Ben <gasps> o zaman ben bunu şeyde taşırken kullansam nasıl olur? Dur ben ben tipli birininkini oraya. Şimdi o taşırken ışınlansam yavaş mı ışınlanacak, hızlı mı ışınlanacak? O zaman iyi olur. Ben kendim olurum. En tipli kişi burada benim. Yani kediyiz sonuçta. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Aşağıda linkini bırakacağım. Gelirseniz sevinirim. Şöyle oynamaya çalışıyoruz da eserler nerede? Şimdi hemen enerjimi yeniledim. Beni kimse görmedi. Bakın polislerden uzak dur. Oynamaya çalışacaksınız.
Bakın şimdi. Hop, ışınlandım. Bundan dolayı da kimse beni yakalamıyordu. <gasps> Görmedi adam. Işınlandım son anda. Dur, senden bir tane dur. Işınlandım. Şuradan da hemen bir tane şeyimizi alalım. Enerjimizi. Oo, çok güzel oynuyoruz. Çok korka korka oynuyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bir tane daha çalındı. Benim özellikle olsun her, her şeyi çalabilirim. Bakın arkadaşlar, bunu da şöyle oynayabilirsiniz. İlla böyle hani daha dümdüz yürüyeceksiniz. Çünkü botlar böyle şeyle oynamaz mesela. Bak adam böyle dönüyor mesela. Ama bot dediğim böyle oynuyor yani. Hani gerçek insan değilmişsiniz gibi. Ve arada sırada durun. Ve şöyle kırık da değiştirin. Ama eserler nerede? <gasps> Adamın gözünün önüne şey aldım. <gasps> Vuramadı adam, şansa bak. Da nerede bunlar? üç, iki, bir, kaç. Du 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 du. Ha, ışınlanmadan dolayı göremedi adam beni. Hadi git kardeş. Görmedi adam beni galiba. Hop. Fake atarım öyle işte adama. Ha ha ha. Çok güzel fake atmadım mı be? Hani hop. Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Bıdı bıdı bıdı. Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Kaybetti. Kazandık mı kaybettik mi? Nasıl ya? Biz bütün eserleri çalmadık. Ama ben yine adamı orada çok güzel fake attım. Hani ışınlanma var ya, adamdan kaçıyorum ama şey oluyor. Ben bu arada seviye beşim, onu daha yeni gördüm. Teşekkürler. bin T L'm olsun, bir tane daha şey değiştirme yapacağım. Bakın benim en sevdiğim şey hani ışınlanma falan da. Bir de benim şurada vardı hani polislerin gözlerinin önünde bir duman bulutu içinde kaybol ve üç saniye boyunca yürünmez ol. Bu süre içinde yürüme hızını onu arttırırlar. Bu da güzeldi. Çünkü bu yani arkadaşlar şuraya şey yazacaktım. Şöyle yazıyorsunuz arkadaşlar. O Frost by diye şöyle yazdığınızda redeem diyorsunuz. Geliyor size. Ey danazca. <laughs> Ben de öyle oluyor bazen. Klasiğiz biz şu anda, polisiz. Ne olacak bakalım. Hadi uyuma be ya. E dans. E dans. Bu, bu arada bu dans etme. Bı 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 bak. Hangilerinin olduğuna bakacağım. Buraya geldiler. Hiç kimse bir şey anlamadı ama ben anladım yani. Şimdik dönüştü. Nasıl ya? Nasıl şimdi? O benim dediğim özellik büyük ihtimalle. Bakın kaçıyor adam, gördüm. Şu kediciğimiz. Bu değil mi ya? O zaman şu, şu kedilerden biri bak. Benim kıyafetli şu. Şu. Hit. Aldık. Ha. Mod. Hmm. Dönüşen falan birisi yok mu ya? Dönüşmüyor mu kimse? Ve herkes dönüşüyor ama kim, kimsenin haberi yok. Gördüm.
Hop, bir tanesini de aldık. İşte onların enerjisi bitiyor dönüşmezlerse. Bir kişi kaldı bu arada arkadaşlar. O enerji bittiğinde de kendi görünümlerini ortaya çıkarıyorlar. Böylece yakalayabiliyoruz. Şurada birisi. Mi saldırıyorsun? Ne? Bana bıçak attılar. Kim bana bıçak atıyor be? Bıçak attılar gerçekten bana. İki kişiye yanlışlıkla vurdum da bak. Çok şüphelendiğim insan var mı bak? Bunlar kesinlikle bot. Bak bot dediğin böyle o kadar uzun gitmez bak. Şu bot değil bir kere bence. Nasıl ya? Üç canım, iki canım kaldı. Ha neredesiniz be? Sizin de hiç enerjiniz bitmiyor. Sen orada kal, ben de burada kalacağım. Sen orada kal, ben de burada kalacağım. Siz, siz orada. Biz hiç arka tarafa bakmadık değil mi? Yok. Yeah. Nasıl? Şu gece. Son şansımı da bunu harcayacağım. Kedi kendimi öldürürüm. Allah. Aa, vururum ya bu kedi. Bu kedi masum bir kedi. Hit. Öldük arkadaşlar. Hükümdüler kazandı da. Ya bu muymuş ya? Knifefish öldürmedik. Arkadaşlar bakın şöyle yazıyorsunuz. Hemen size göstereyim oyun başlamadan. Şuraya geliyorsunuz. Şöyle yazıyorsunuz. Frost Giant. Şunu al diyorsunuz. Bu ödülü kodunu zaten kullandım diyor. Tamam. Ama sizde alıyor çünkü ben kullandığım için tax. Ah. Ay verdim. Hmm. Karambiti vermeye değmez. Bın dın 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 bın dın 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 dın. Bın dın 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 dın. Bu da son elimiz olsun arkadaşlar. Job police prisoner, job police prisoner, job police prisoner. Bu da son elimiz. Daha da ben yakalanma işte ya. Yakalanma. <laughs> Son elimizi de hükümlü olarak bitirelim. Zaten seviyorum ben hükümlü olmayı. Ama saklanalım şuradan, kendimi alayım.
Şuradan emote şeyimiz de var da. Ben onu daha kullanmak istemiyorum. Yani özelliğimizi. Heh, şimdi başlıyoruz. Bir tane varmış ha. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle enfeksiyonun özelliği şu. Mesela polis birisini kesti, buldu yani. O zaman o da polis oluyor yani. Bu. Amacı bu yani büyük ihtimalle. Çünkü tek polisle hiçbir şey olamaz. Ama bunda bir tek saklanıyoruz ya, onu hiç sevmiyorum. Keşke böyle daha aksiyonlu şeyler olsa. Aksiyon dedim gerçekten de. Hii! Ya be, benim birisi sırtıma konuşmuştum. Bu kesin. Nasıl ya? Hmm. Özellik basmadı, tuş basmadı. Tas infected. Ee, bir kişi kaldı arkadaşlar. Bakın. Kedi vardı en son. O kediyi yakaladılar mı benim gözümün önünde? Böyle üstünde şey çıkıyor, koşması falan. Aslında en hızlı olan en iyisidir bence. Bak mesela üç oran da var, beş oran da vardı. Jobsvion. Dıbı. Arkadaşlar görüşürüz. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Dur şöyle şunu da kapatırım da. Tamam. Bay bay. Discord sunucumuza gelin.